Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Strike of Kings'in e, teke tek tek başına savaşını yapacağız arkadaşlar. Hemen eşleşelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu karakteri kullanacağım. Vera. Yetenek kükremeyi seçemedik. Evet, ışınlanma da güzel. Yani yetenek olarak okçuyla yapacağız arkadaşlar. Hemen savaşa geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar savaşımıza geldik. Ee, Vera karakteri gördüğünüz gibi teke tek oynayacağız arkadaşlar. Evet. Yine şu karakter, hemen arkasından dolaşsak. Yanlış yere attık. Şimdi bunu nasıl yeneceğiz? Hemen şuradan şöyle. Evet, bayağı bir canını azalttık. Şimdi daha da çok azaltmaya bakacağız. Şu özellikler bir dursun. Tam arkasındayım arkadaşlar. Ben hiç görmedi. Arkadan saldır. Evet arkadaşlar. Kolay bir şekilde öldürdük. Adam herhalde oynamayı bilmiyor. Tamam, üçüncü şey de doldu. Hemen şu askerleri öldürmeye bakalım. Askerler çünkü kuleleri yıkıyor arkadaşlar. Ben de şöyle mini minyonlara. Evet, şu dolsun arkadaşlar, onun işi bitti. Evet. Yine öldürdük arkadaşlar. Bu arada canımız çok azaldı. Hemen gidip üsse can dolduralım. Evet, şöyle. Tamam. Şimdi gidelim. Bu arada adam çok hızlı doğuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş saniyede bile doğuyor. Hemen gidelim ve bir daha öldürelim. Arkasından dolaşsak. Gel gel.
Işından. Ölüyorduk arkadaşlar. Bütün özelliklerimiz de olsun. Evet. Öldürdük arkadaşlar. Şu karınca kadar canımızla bile öldürdük. Şu minyonları öldürelim, gelen minyonları o zamana kadar. Canımı hiç doldurmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü adam oynamayı bilmiyor. Evet, arkadan saldırdı.
On my way.
Gidelim hemen üste. Canımızı dolduralım. Adam çünkü hızlı geldi. Bayağı bir hasar verdi. Hemen gidelim ve bir de öldürelim. Adam bu arada bayağı bir hasar veriyor. Hemen gidelim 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 gidelim. Hemen hemen. Evet, öldürdük. Hemen şu minyonları öldürelim arkadaşlar. Bizim kulemizi yoksa yok edecekler. Bizim bir kulemizi yok etmişler zaten arkadaşlar. Biz onlarınkini yok edemedik. Hemen şöyle adam gelmeden küçük küçük minyonları öldürelim. Tamam. Arkadaşlar adam nerede? Evet, şurada. Evet, çabuk çabuk çabuk. Evet arkadaşlar, öldürdü bizi sonunda. on iki on saniye sonra yeniden doğacağız arkadaşlar ve canı çok az, ee, öldüreceğim onu. Evet arkadaşlar, bu arada kulemizin canı çok azalıyor. Evet arkadaşlar, yenildik. Evet, yenildik. Tamam, hayır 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 hayır. Arkadaşlar minyonlar olmasaydı yenilmezdim. Ee, bakalım maçın adamı kimmiş? Maçın adamı o seçildi. Bakalım. Evet arkadaşlar, onlar bizim kulemizi yıktığı için maçın adamı o seçildi. Normalde ben e, benim maçın adamı. Ama yine de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.